Arkadaşlar merhaba. Bir dikiş dersleri videosunda daha sizlerle beraberiz. Ee, bu videomuzda da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu tarz bir e, pat çalışması yapacağız. Bu patı nerede kullanabiliriz? Gömleklerde, e, bluzlarda, tuniklerde, elbiselerde e, e, kullanabiliriz arkadaşlar. E, bunun e, nasıl yapıldığını, işte bu, bu şekilde nasıl görüldüğünü cevabı e, videomuzda arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar önce patın nasıl hazırlandığını, daha sonra nasıl dikildiğini görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi önlerimiz hazır. Sağ önümüz, sol önümüz. Buralar gördüğünüz gibi işaretledim. Kumaşımızın, bedenimizin tersi. Şimdi ilk önce ben bunları daha önceden kırdım arkadaşlar. Şimdi kalıpla nasıl kırıldığını göstereceğim. Daha sonra da dikim aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Önce kırım aşamasını görelim. Bütün işlerimiz olduğu gibi arkadaşlar bu işimizde de ezbere bir iş yapmıyoruz. Yani hep kalıpla beraber çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası işimizin tersi. Burası işimizin ön ön kısmı. Elimizde üç santimlik bir kalıbımız var arkadaşlar. üç santimlik kalıbı gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan bakın kenardan bir tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kumaşla beraber katlayıp bir bu kenar arkadaşlar bir ütü basıyoruz. Ütü bastıktan sonra arkadaşlar oynatmadan tekrar gördüğünüz gibi bir şey daha söyleyemedim. Bir ütü daha basıp, bastıktan sonra arkadaşlar kalıbımızı bu şekilde çekip çıkartıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce sol tarafı, altta kalacak tarafı dikimini yapalım. Ondan sonra diğer tarafı yapalım. Diğer tarafı farklı bir ayak ve farklı bir çalışma sistemi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer tarafı da kırdık. Burası işimizin tersi. Burası gördüğümüz gibi yaka kısmı. Burası kolebi, burası omuzu. Etek kısmından başlayarak arkadaşlar bu kırım yerinden burasını gördüğünüz gibi arkadaşlar iki defa kırdık. Şu şekil kırıp buraya bir dikiş atıyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası işimizin tersi. Tersini katladık, vurduk. Burası da arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi işimizin e, düz arkadaşlar. Burasını yaptık. Şimdi diğer e, tarafı için arkadaşlar gaz ayağı takacağız. Gaz ayağı e, takıp ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Bu arada bir değişiklik yapıp gaz ayağını e, kamera önünde değiştireyim ben arkadaşlar. Hem siz de görmüş olursunuz. Gaz ayağı bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tırnağı var. Şu şekilde bir görüntüsü var arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi bunu takıyorum. Gaz ayağımızı e, taktıktan sonra arkadaşlar diğer tarafı e, farklı bir işlem yapacağız. Diğer tarafı e, katlamıştık, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şurada bu katla e, katlama yeri arkadaşlar mutlaka şu, bakın şu ütüzün üzerine gelmesi lazım. Şu şekilde arkadaşlar. E, bu şekilde katlayıp bakın şimdi şurada şöyle katlayıp buraya gazi dikişi atacağız arkadaşlar. Gazi dikişi atacağız. O şeyi tutacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dikiş attık. Şimdi e, şu şekilde arkadaşlar açıyoruz ve e, şu kenara da bir gazi dikiş atacağız. Bakın şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. İşi açıyorum bak. Şu şekilde açtım. Aynı şekilde buraya da bir gazi dikişi buraya da atıyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir görüntü oldu. Buraya bir ütü basıyoruz. Bakın şu şekilde. Bak altı bu şekilde oldu arkadaşlar. Gömlekte gördüğünüz gibi. Şu kesitten de şurayı nasıl tuttuğunu göstereyim ben size arkadaşlar. Makasımız nerede? Bakın şurada arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Kat yeri bu şeyin içine girmezse arkadaşlar şurası burası patlak olur. Şu iki kat bakın burası gördüğünüz gibi. Bu, bu şekil bu gazinin mutlaka içine girmesi lazım. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, burası üç buçuk santimse bu içe katladığımız videomuzun başında da gösterdim. O kalıba mutlaka bir tutup burayı da üç buçuk katlıyoruz ki burası içe girsin arkadaşlar. Şimdi buna şu kısım arkadaşlar şöyle basarak büyütü basıp ondan sonra devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar patımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi bura patımızın tersi. Bura bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde üstüne gelecek arkadaşlar. Sol tarafın bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada ilik işaret alıp bu üst kısma ilik ilik açtır, ilik açacağız arkadaşlar. Ee, bu alt e, patada arkadaşlar işaret alıp düğme dikeceğiz. Ee, bu şekilde e, patımızın e, çalışması e, bitmiş olacak arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. E, yeni videolarda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, e, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.